Bizler şu anda tören alanındayız. Hazırlıklar aslında günler öncesinden tamamlanmıştı ve bugün saatler 14'ü gösterdiğinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan bulunduğum bu alandan önce halka hitap edecek ve sonra da Kanal İstanbul'un temeli atılacak. İsterseniz tören alanını gösterelim şimdiden. Kameraman arkadaşım Özkan sizler için ekranlarınıza getiriyor. Bugün buradan Sazlıdere geçişini sağlayacak gergin eğik askılı köprünün temeli atılacak. Yani yıllardır beklenen, heyecanla beklenen Kanal İstanbul projesine ilk kazma bugün bu noktadan vurulacak. Bizler şu anda şantiye alanındayız ve saat 14'ü gösterdiğinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan bulunduğumuz bu noktadan hitap edecek ve görkemli bir törenle de burada açılış yapılacak. O tarihi ana burada yüzlerce kişi tanıklık edecek. Tabii pandemi kurallarına uyulacak bir şekilde. Kanal İstanbul'dan biraz bahsedelim. Emsallerine göre dünyayı heyecanlandıran bir proje ve uzun soluklu bir projeden bahsediyoruz. Panama kanalından tam 4 kat büyüklükte bir proje. Peki Panama kanalı günde kaç gemi ağırlıyor? 40 geminin geçiş sağladığı Panama kanalında yıllık 1,5 milyar dolar gelir sağlanıyor. Aynı şekilde Süveyş kanalından günde yaklaşık 54 gemi geçiş sağlıyor ve ekonomiye katkısı 4 milyar dolar. Kanal İstanbul'da ise yaklaşık 150 gemi geçiş sağlayacak günde ortalama ve Türk ekonomisine 8 milyar dolar yıllık katkı sağlayacak. Tabii uzun soluklu bir proje, 6 yılda bitmesi hedefleniyor projenin. Bir yandan da kameraman arkadaşım Özkan şantiye alanını gösteriyor sizler için. İş makineleri hazır durumda ve burada görmüş olduğunuz gibi şantiye alanında hemen her şey hazır. Saat 14'ü bekliyorlar. Başkan Erdoğan'ın katılımıyla bir açılış töreni gerçekleşecek ve Kanal İstanbul'un ilk temeli 26 Haziran'da bugün atılmış olacak. Tabii proje uzun soluklu demiştik. 30 farklı sektörden yaklaşık 200 bilim insanı yıllarca bu proje üstünde çalıştı. Simülasyon çalışmaları yapıldı. Yani 2011 yılında Başkan Erdoğan Kanal İstanbul projesini hayata geçireceklerini söylemişti ancak yıllarca bu projenin altyapısı ve Bütün alternatif planlamaları yapıldı ve yıllar süren bu bilgi ve birikimin ardından temel atma törenine kadar geldi ve bugün buradan atılacak temelle birlikte Kanal İstanbul'un 6 köprüsünden ilki atılmış olacak. Sazlıdere geçişini sağlayacak gergin eğik askılı köprünün temeli işte bu noktadan atılacak. Tabii proje etap etap devam edecek. Toplamda 6 köprü yapılacak Kanal İstanbul'la birlikte. Bu hem ulaşımı canlandıracak hem de dünya ticaretinde Türkiye'nin pay alma oranını yükseltecek diyelim ve tabii Türk ekonomisine yılda 8 milyar dolarlık bir katkıdan bahsediyoruz. Proje bittiğinde 12 yılda kendini amorti edeceğini de belirtelim. Saatler 14'ü gösterdiğinde bulunduğumuz bu noktadan Başkan Erdoğan tarihi bir günün açılışını yapacak diyelim.